Mağlubiyeti.
Bir defa neredeyse maça 1-0 başladık. Yani hiç olacak bir pozisyon değil. Bir 45 dakika veya tüm 90 dakikayı analiz ettiğimizde herhalde bir takımın başına gelebilecek, hatta gelmeyecek ne varsa her şeyle karşılaştı Galatasaray. Özellikle 1-0 geriye düştük hemen. Sonra onun birkaç dakikalık şokunu atlattıktan sonra tamamen oyunu kontrolümüz altına aldık hiç. Yani zaten ikinci golü de yediğimizde herhangi bir gol pozisyonunu vermeden iki tane gol yedik. 1-0'ın üstünden kalkıp şahane de bir gol attık. Emre'nin golü ile beraber 2-1'de öne geçtik. Yine oynuyoruz. Hatta bize olan bir duran topun arkasından eğer Etebo normal Emre'ye oynasa dribling yapacağına akıllıca santradan karşı karşıya 3. gol için. Ama o sürmeyi tercih etti. Bu önemli bir fırsattı çünkü oyunun kopması için. Fakat birincisini beğenmemiş olacağız ki ikincisini de yaptık. Diğer sol ayaklı bu sefer. Maalesef. Yani üçüncü sol ayaklı da katıldı Marcao. Ve biz 2-2 ile girdik. Olabilir. 0-0 gibi girmiş olabiliriz. İlk 45'te gol atamamış olabiliriz. Netice itibariyle bu maça çıkarken Türkiye'nin en az gol yiyen takımısınız. Oynayanlar yine bunlardı. Arkasından ondan sonra yine böyle bir komik bir golle 3-2 geriye düştük. 3-3'ü bulduk. Fakat bu sefer eksildik. 10 kişi kaldık. O pozisyonda gerçi hakem direkt penaltıyı gösteriyor. Bir metre dışarıda o kadar hazır ki. Yani olsa bir şey de vereyim yani bir an evvel. İlk defa da bir üç büyük maçı idare ediyor herhalde. Hep bizde deniyor zaten Merkez Hakem Komitesi böyle enleri inleri. Tabii eksik kaldıktan sonra özellikle bu sahada daha ağır bazı değişiklikler yaptık ama sonuç itibariyle ondan sonrası artık oyunun kopuşu, eksikken ikinci topa yönelme, oradan sonra da çok zordu. Bu sefer dördüncüyü de yedik. Yani en az gol yiyen takım. Onu da çıkarmak için uğraştık biraz. Ama olmadı. Maalesef bir teknik adamın muhakkak ki futbol öngörülen bir şey değil. Ama bu kadar teknik oyuncuların, özellikle hata yapanlar için söylüyorum, rakibin herhangi bir tehdidi yokken, herhangi bir pozisyonu yokken, çok iyi oynarken açıkçası Böyle gol yediğiniz zaman diğer oyuncular da bunun altından kalkabilecek, nasıl söyleyeyim, biz biraz kırılgan bir takımız. Yani Emre Kılınç'tı, Emre Akbaba'ydı, sayabilirim bunların hepsini. Bunların altı, ben de olsam moralim bozulur, kalkamayabilirdim. Yani bugün anlatılacak gibi değil bizim yaptığımız hatalar. Dolayısıyla olmadık bir yerde kaybettik. Bunun için çok üzgünüm hakikaten. Yani yakıştıramadım da benim takımıma. Olmamalıydı bu. Çünkü oyuna baktığımızda ta 10 kişi kalıncaya kadar herhangi bir sıkıntımız yok. 10 kişi, 11'e 11'de devam etsek 3-3'ten sonra başka pozisyonlar bulacağımız çok aşikar. Ama mecburen oyuncu değişiklikleri veyahut işte kaybetmemek için alınan riskler, o risklerin de size getirdiği karşılık. Ben açıkçası ya işte bir farklı mağlubuz ama ben yine oyunumu koruyayım veya bu oyuncuları koruyayım diyen bir hoca değilim. Yani nereden nasıl oynanması gerekiyorsa, doğru oyun hangisi ise bana göre o seviyelerde onu oynamaya çalışırım. Orada kaybederim, kazanırım ama dediğim gibi bugün yani Galatasaray'da gerçek üzülenlere biz üzülüyoruz. Sevinenlere değil, üzülenlere üzülüyoruz. Biz de onun için üzgünüz. Olmayan bir yerde, kötü bir yerde kaybettik.
Hocam, şampiyonluk yarışına nasıl etki eder, bununla ilgili kalan maçlar da var, neler söylersiniz?
Muhakkak. Tabii şimdi klasik kalkıp bu maçtan sonra ya işte çok maç var. Var. Var ama büyük bir avantajı kaçırıyorsun. Bu kaçırdığın avantaj da yani son 4 maçın 3'ünde eğer 8 puan kaybedersek biz birçok kredimizi, birçok avantajımızı kaçırdığımız gibi her maçı kazanmak gibi veyahut hiç puan kaybetmemek gibi tehlikeli sularda yüzmek zorunda kalabiliriz. Onun için muhakkak ki herhangi bir şeyi bırakacak halimiz yok ama özellikle rakiplerimizin birbiriyle oynadığı haftada bizim Cuma'dan kazanmamızın etkisi çok başka, morali çok başka, başka yere vereceği efekt de çok başkaydı ama maalesef olmadı. Yani dediğim gibi oyuncularımı hiçbir zaman suçlamam, hiçbir zaman hatalarını yüzüne söylerim. Kimseyle de paylaşmam ama onlara bugünü yakıştıramadım.
Teşekkür ediyoruz hocam. Röportajlarımız devam edecek.
Fatih.